Arkadaşlar bugün sizlerle Clash Royale sandık açılımı çekiyoruz yine. İnternet bitti. Artık Clash Royale İngilizce oynuyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Öylesine eğlence. İlk ücretsizlerimizi açalım. Kaçı açalım. Şimdi büyülüyü açıyoruz. Hadi güzel bir şey çıksın. Efsanevi. Hadi. Gelmeyecek ya. Destansı ama ne? Atıcı atıcı diye beynimi yediler ya. Ne istedim ki altı yani? Altı üstü cadı istedim. Neyse şunu yükseltelim de bari. Yükselmiş oldu. Güzel. 4 seviye oldu. Cadıyı 5 yapacağım. Mesela tamam. Ben de maç atalım bari. Şu yeni gelen maçta. Hemen. Arkadaşlar arkadaki şarkıyı söylüyorsanız söylerim. Yanlış şarkı. Son videoma 10 like geldi. Hatta indirim 5. Bu adam salak çıktı. Evet arkadaşlar iyi saldırdık. Adam fırını küçük. Bu arada yanında bir adam daha var. Ama nedense saldırmıyor. Bu arada bak şurada God yazıyor yani adamın adı. Sen God yazıyor. Buraya basarsanız adamın elindeki kartları görebilirsiniz. Yanındaki adam niye oynamıyor ben onu anlamadım. Neyse önemli. Benim adamı da oynamıyor. Evet arkadaşlar aldık. Yanındaki arkadaş da çıkmış bu arada. İki kişilik maçtı. Şu an herhalde kendisi de iki kişi oynamıyor. Girelim.
Buraya kadar izlediyseniz süper gülüş yazın. Süper gülüş. Ya saat oldu. Şey yapalım, domuz bininci. Neyse en azından bir tanesi vurdu. Neyse bunun adını söylerim. Ya. Adam ortaya sonra bir de ayna basıyor ya. Gıcık oldum. Goblin fıçımızı da atalım. O bir kez daha vurdu. İyi. Arkadaşlar ben bu yeni mücadeleyi çok sevdim. Size sandık kazandırıyor, taç kazandırıyor. Bir kupa kazandırmıyor, o kadar. Bu arada artık yeni güncelleme var. Ondan da bahsedeyim. Eğer 8 seviye ve üstündeyseniz, yani şu bakın basıyorum açılıyor kapanıyor. Yani 8 seviyeyseniz burada 8 yazıyorsa o zaman şu 4. slot ve 5. slot açılıyor. Herhalde 5 9. da açılıyor. Öyle açılıyor. Ama bence ikisi de 8'de açılıyordur. Öyle bence. Sonra yeni güncelleme şu 2v2. Şurada battle yazıyor görüyorsunuz. Yani savaş. Şurada da 2v2 yazıyor. Sonra şu klan yeri değiştirildi artık. Böyle oldu. Sonra bir de başka ne vardı? Ha, ayarlarda şurada klan filtresi diye bir şey yazıyor. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Araştırın lütfen. Aşağıda yazın. Herhalde son yazılanları siliyor. Aynen. Ben öyle anladım. Aynen. Öyle. Bence. Filtreliyor.
Mesela 24 saat buraya siliyor. 24 saat içerisinde yazdım diğer şeyleri. Diğer şeyleri siliyor bence. Aynen bak silmiş. Aynen. Dedim işte arkadaşlar öyle. Sonra başka ne var? Ha, market. Şurada kart yazıyor. Gördüğünüz gibi kart yazıyor. Simgesi değiştirilmiş. Şuraya bir yazı gelmiş. Burada bir şeyler falan yazıyor. Sonra mesela yeni bir içerik geldi. Artık buraya gelmiyor. Buraya gelmiyor. Buraya geliyor. Evet. Başka ne var? Başka bir şey yok diye hatırlıyorum. Ha şu. Goblin Gang. Bunun artık 3'te 3'tü. Şimdi artık bir tanesi 2 oldu. Şu şey 2 oldu. Spear Goblin yani. Şunun artık 2 tane var. Bunun artık 2 tane var. Fazla vermiyor artık. Neden olduğunu kimse bilmiyor. Diyor ki 5 tane Goblin spawn var. Yani doğru. 3 tanesi bıçaklı, 2 tanesi mızraklı. İksir bedeli azdır diyor. Kendisine göre. Goblin bir şey efektini seviyor diyor. Anlamadım ama neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Güncellemeyi de anlattım. Sandık açılımı da yaptık. Ve görüşürüz. Bay bay. Yeni videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve hepinize hoşçakalın. Bugün hiç yapmadım, farkındayım. Yaptım mı? Yapmadım diye hatırlıyorum ama neyse. Önemi yok. Ve diğer videomuza kadar.
Reklamlara biraz ara vermek ister misin? Bu kısa videoyu izleyerek 30 dakika boyunca reklamsız müzik dinleyebilirsin.
Tamam arkadaşlar, <laughs> şunu kapatalım. Gerek yok devamına. Görüşürüz, iyi, iyi günler.